Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Başak Burcu ve yükselen Başak Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar Aralık ayı ilgili olacak. Aralık iki bin yirmi beş. Bakalım bu yılın son ayı Başak Burcu ve yükselen Başak Burcu için nasıl geliyor? Neler öngörülüyor bakalım. Kartlarım size neler söyleyecek, neler bilmeniz gerekir sevgili Başaklar. Evet, Başak Burcu, yükselen Başak Burcu, bu Başak Burcu içerisinde Güneş, Ay içerisi e, Burcu dahil ve Aralık iki bin yirmi beş. Para yedilisi görünüyor arkadaşlar. Bu da görünüyor ki beklentiniz bir şeyiniz varsa bu Aralık ayında alacaksınız arkadaşlar. Herhangi bir beklentiniz varsa, uzun zaman e, bir şey için emekleri veriyorsanız bunu e, Aralık ayı Başak Burcu sizin için bir hasat ayı vaat ediyor. Beklenen bir şey alacaksınız görünüyor. Ve bu kartımız söyler ki arkadaşlar, herhangi bir beklentileriniz yoksa arkadaşlar burada e, bazı konularla acele etmemeniz gerekir. Söyle. Mesela yatır, herhangi bir yatırımlar yapacaksınız. Bunu uzun vadeli yapacaksınız. Çünkü kısa vadeli herhangi işler, herhangi yatırımlar, herhangi projeler bu da size fayda getirmeyecek. Onun için bir şey yapmayı düşünüyorsunuz, herhangi bir proje girmeye çalışıyor, düşünüyorsanız yatırım yapmaya, bunu uzun vadeli yapın ki, uzun vadeli planları yapın ki size fayda <clears throat> getirsin. Devam ediyoruz. Asa beşlisi burada görünüyor. Bazı Başak Burcu bir sınavınız olabilir, bir mülakat, bir e, bakar mısın, bir rekabet var. Bu sınavı, e, bu sınavı kazanmak için birazcık e, uzun zaman bir emek verdiyseniz, çalıştıysanız bu sınavı kazanacaksın. Ama böyle birazcık, çünkü burada bir emek kartı e, verdiği için e, ama bu sınava için biraz hazırlanmadıysanız demek ki <clears throat> sonraki sınava belki e, belki geçemeyebilirsiniz ve bir daha sınava girmeniz gerekebilir. Ve unutmayın ki Başaklar, e, Aralık ayı sizin için rekabet ayı. E, bu da bunu bu rekabet olarak kendinizi geliştirmek e, oyunu olarak görün. E, ve unutmayın ki herkes sizin bir rakibi. İş konusunda, yatırım konusunda ve buradan dediğim gibi her zaman rekabetiniz kişilere daha iyi olmanızı çaba göstermeniz gerekir. Ancak öyle sonuçlar alır, alırsınız. Asa sekizlisi burada görünüyor ki arkadaşlar bir sürü güzel olaylar olabilir. Bu da bakar mısınız? Bir sürü yollarınız var. Kısa ve uzun yollarınız görünüyor.
Belki bu Aralık ayında Başak Burcu bir yere gitmeyi düşünüyorsunuz. Bu yollarınız açık olur. Evet, ufak tefek bir engellere karşılaşabilirsiniz. Görüyorum. Ufak tefek bir engellere. Belki bazı şeyler, bazı özellikle uzun yolları belki ertelemeniz gerekebilir. Ama e, yeniden bu e, böyle bir planınız varsa bir yere gitmek, bir şey yapmak, mutlaka bu engellere e, aldırmadan yolunuza devam etmeniz gerekir. Ve Asa sekizlisi burada görünüyor ki bir haberleriniz var arkadaşlar. Haber. Ve e, uzun zaman beklediğiniz bir haberler alacaksınız ve Asa beşlisi ve Asa sekizlisi buradan görünüyor ki ee, özellikle kolektif içerisinde, özellikle kolektif içerisinde çalışıyorsanız e, arkadaşlarla, çevreyle çok fazla anlaşmazlıklar olabilir. Kavgalar, tartışmalar. E, çünkü neden? Herkes seni bir rakibi görecek. Ve burada dediğim gibi sadece kendi menfaatleri için düşüneceksin, kimse için değil. Al, e, kılıç altısı burada bir e, arkadaşlar, kılıç altısı burada tekrar bir seyahat görünüyor. Bir değişim size vaat ediyor. E, ne gibi değişim olabilir? İkamet değişimi, işi değiş, iş değişimi olabilir. Hmm, bir seyahat olabilir. Bu seyahat iş alakalı seyahat olabilir. Ve burada görünüyor ki Aralık ayında bir, bir herhangi bir alanda bir kriz yaşıyorsanız, mesela burada görünüyor ki mesela iş yerinde anlaşmazlıkları, yakınlarda anlaşmazlıkları, bu anlaşmazlıkları görün ki artık geride bırakacaksınız. Kasım ayında bırakacaksınız çünkü aydınlık ayında bununla ilgili yaşadığınız sorunlar çözebileceğiniz arkadaşlar. Aydınlığa çıkıyorsunuz. Ee, ne demek bu? Yaşadığınız kriz, kriz alanlarda özellikle böyle biriyle anlaşmazlıklar, karış, kargaşalar, bu Aralık ayında bunu çözebileceğinize ve işleriniz aydınlığa çıkacak. Ne demek? Siz de yükselişe geçeceğinize. Burada ne demek? Bak mesela iş yeri değiştirmek istiyorsan, bölüm değiştirmek istiyorsan, işini değiştirmek istiyorsan unutmayın, bir rekabet olacak. Mesela herhangi boş pozisyon olursa bunu geçmek isteyebilir. Bir sürü kişi olacak. Ama güneşi sana çıkıyor, ne demek? Bunun için mücadele edeceksin, rekabet edeceksin ve geçeceksin. Değişim olacak senin için. <coughs> Devam ediyoruz. Adalet kartı. Adalet kartı çıkıyor. Bu da Aralık ayında Başak Burcu bazı, bazı hukuki konular gündeme olabilir.
Mesela dava, mahkemeler, herhangi resmi belge, bak burada bir değişim var size. İş değiştiriyorsun belki, belki yeni resmi, yeni resmi belge imzalaman gerekebilir. İkamet değiştiriyorsun, bu da bazı resmi belge değiştirme gerekebilir. Ve özellikle herhangi bir mahkemenin davanız varsa, bununla ilgili sorunlarınız varsa, bunu görünüyor ki ya da devletten ilgili resmi kurumlarda mesela vergi ilgili başka bir yerden bir sorununuz varsa burada görünüyor ki bir çözebileceğiniz arkadaşlar bu sorunlar. Ya herhangi bir mahkemeniz varsa bu mahkemeye kazanmak için bir uzun zaman uğraşıyorsa, bir türlü her şey erteliyor, erteleniyorsa, bir bazı engeller çıkıyordu ve bu mahkeme sürekli erteleniyorsa, bu da görünüyor ki bu mahkeme, bu resmi kurumlardaki sorunlar artık aydınlıktan çıktı. Ne demek, bu sorunu artık çözebileceksiniz ve herhangi bir sonuçları, aydınlık bir sonuçlar, güzel bir sonuçlar ulaşabileceğinizi. Ve burada görünüyor ki adalet kartı, bazı yüzleşmeleriniz olur arkadaşlar. Yüzleşmeden sonra her şey aydınlığa çıkacak. Ne demek? Yüzleştiğinizden sonra bu sorunu çözecek, sorununuzu çözülecek. Ve adalet kartı aydınlıktan çıktığı için burada ne söyleyebilirim ben size için? Mesela şu ana kadar bir şeyle adaletsizliğe, adalet şimdi sanki Başak Burcu adaletsizlikle e, karşılaşıyordu, adaletsizlik yaşıyordu ya da adaletle sorunlar yaşıyordu olabilir. Artık bunu bu dönem sizin için bitti. Artık adalet sizin lehine işleyecek. Hak ettiğiniz gibi her şeyi alacaksınız. Hakkınız neyse onu alacaksınız. Ve bir yükseliş olacak. Bu işten, finansal konularda bir kariyerinde bir yükseliş olabilir. Ve inan ki bunu hak ettiğiniz bir yükseliş. Ve arkadaşlar bazı sonuçlar, adalet kartı herhangi bir her zaman bir sonuçlar gösterebilir. Ve sanki şimdi almanız gereken sonuçları alamadınız. Mesela almanız gereken başarı alamadınız. Hakkını alamadınız. Ve artık bunu aydınlıktan çıktığı için artık hakkın neyse, beklediğiniz sonuçları neyse, demek ki bunun için bir emek harcadıksınız ve bunu artık alacaksınız sevgili Başaklar. Bu da adalet kartı, dediğim gibi bir mahkemeler var. Mahkeme davalarınızı ve mahkemeniz varsa, mesela boşanma mahkeme, başka bir mahkeme, bunu artık görünüyor ki bunu çözebileceğiniz, ne demek bu mahkemenin sonucu ulaşabileceğiniz arkadaşlar. Uzun zaman bir şeyle uğraşıyorsanız. Ve unutmayın ki adalet kartı burada tekrar ne söylüyor, ne ekersiniz onu biçersiniz sevgili Başaklar.
Adalette ayrılmayın ki, çünkü Aralık ayında attığınız her adımı, yaptığınız her işini, söylediğiniz her sözünü hesap vermenize gerekecek. Evet, devam ediyoruz bakalım. Zafer. Burada size bir zafer vaat ediyor. Ne demek? Bir başarı vaat ediyor. Ee, Aralık ayı sizin için başarı ayı. Bu da enerji kehanet kartı. Ne söylüyor bize? Başaklar başarılı olacağınızı, kazanacağınıza, kazançlı olacağınıza. Artık tabii ki zafer arkadaşlar bedava gelmiyor. Demek ki bir şey için emeği harcadınız, harcadıysanız bunu alacaksınız. Sonuçlara ulaşacaksınız, kazanacaksınız ya da ne için mücadeledeyseniz mücadele ettiğiniz konuları kazanacaksınız. Ve dediğim gibi bir sınav olabilir, sınav, mülakat, atama, bak böyle atamaya bekleyen de olabilir resmi kurumlarda bunu e, gerçekleştirebilir. Onunla ilgili bazı sonuçlar olabilir. Ne demek? Atanacaksınız. Devlet kurumuna bir işe gireceksiniz. Belki memur olarak atanacaksınız. Artık ne için mücadele ediyorsunuz? Evet, çiçeklenen bolluk. Çiçeklenen bolluk burada görünüyor ki emeğiniz de boşuna gitmeyecek arkadaşlar. Büyüme aşamasındasınız ve Aralık ayı sizin için büyüme aşamasında. Attığınız her adım başarılı olacak. Çünkü ne demek? Attığınız, harcadığınız her çaba, attığınız her adım sizin emeklerinizi büyütecek. Özellikle bak nasıl diyeyim, bir size bir kazanç boşuna gitmeyecek emekler, size bir kazanç geri olarak dönecek ya da başarı olarak başarılı olacak. Başarı vaat ediyor. Değer kapısı, bakar mısınız? Sizin burada zenginlik kapısı açılıyor. Ne demek? Birileri için bu iş kapısı, kazanç kapısı, yatırım kapısı olabilir. Bu, bu dedim, tekrar söylüyorum. Bu bir uzun vadeli bir şey olacak arkadaşlar. Mesela bir işe girirsin, uzun zaman oradan çalışacaksın, uzun vadeli orada para kazanacaksın. Ya da bir yatırım yapıyorsun, mesela bir şey satın alacaksın. Bu uzun vadeli mesela mal mülk satın alacaksın, da oturacaksın. Uzun vadeli oradan bir sana gelir gelecek. Ya da burada görünüyor ki değer kapısı ne demek? Bir şey değerinizi yükseliyor. İşinizi daha çok değerlendiriyor. Paranızı daha çok kazanacaksınız. Siz kendinizi daha çok değerini bileceksiniz sevgili Başaklar. Tapınak yolu. Tapınak yolu burada görün. Bak, değer kapısı ve bir tapınak yolu. Ee, tapınak yolu bize arkadaşlar her zaman diyor ki doğru bir kararlar, doğru bir yolları, doğru bir e, başlangıç yapacaksınız. Öyle diyelim ki. E, ve bunu dediğim gibi uzun vade, bak iş ya iş olabilir, e, işe girersin, iş, e, bir yatırım yaparsın, ondan uzun vadeli oradan doğru, senin için doğru şeyler olacak. Uzun vadeli oradan e, Emek yiyeceksin, ekmek yiyeceksin ve tapınak yolu bundan huzur bulacaksın diyor. Huzurlu olacaksın. Bu kapı bak senin için bereketli bir kapı olacak. Sana bak rahatsız etmeyecek, sana huzur verecek böyle şeyler. Ve burada görünüyor ki sonunda tapınak bak bir alana da huzur bulacağınıza, sonunda tam senin aradığınız şeyler bulacağınıza Aralık ayında. Ve kırık kalp gösteriyor buradan arkadaşlar. Kırık kalp, kırık kalp. Bir kadınla alakalı kırık kalp var. Kırık kalp. <clears throat> Bir kadınla alakalı kırık kalp. Bir kadın sizi hayal kırıklığı uğratabilir. Bu kadın herhangi bir para alışverişiniz varsa bunlara dikkat etmeniz lazım. Yin Yang, bu kadına sürekli anlaşamıyorsun. Bu kadın sizin için zıt bir kişi. Zıt bir kişi ve bu zıt olan şeyler anlaşmanıza zor olacak arkadaşlar. Onun için hayal kırıklığı olabilir. Zıt olan şeylerden anlaşmanıza çalışmayın. Ve Yin Yang burada bir de tekrar görünüyor. Bir yeni bir başlangıçlar. Ve bak burada düşmanlar, özellikle zıtlaşmalar olabilir. Bazı insanlarla zıtlaşmalar olabilir ve bu dediğim gibi rekabet var burada, bir rekabet. Ve kimseyle bak zıt olan düşmanla rekabet ettiğiniz kişiler uyum yakalamaya çalışmayı, anlaşmaya çalışmayı anlaşamazsınız. Burada unutmayın ki bu kişi sizi düşman, düşmanlık, düşman olarak görüyor ve bu buna karşı bir önlem almak zorundasınız. Zıtlaşmalar çok olabilir Aralık ayında. Özellikle para konu, bak rekabet, özellikle para konusunda, iş konusunda çok fazla rekabet var arkadaşlar. Özellikle meslektaşlarında, yönetimde zıtlaşmalar çok olabilir. Ve bunu, bunu bak kendiniz oyun olarak görün. Kendinize geliştirme oyun olarak görün arkadaşlar. Bununla alakalı yüzleşmeler olabilir. Bununla alakalı böyle yine siz adalet çizgi adalet çizgi aşmadan bu kişiyle yüzleşmeye gerekirse yüzleşin. Korunma, güvence, sınırlar, aldatmacadan ve hayrınıza olmayan durumlarda korunuyorsunuz. Bir süre sessizce bekleyin, gerçekle sonu ortaya çıkacak. Hayır olmayan şeylerden korunuyorsunuz. Bir şey olmuyor demek ki sizin için hayırlı değil ve zorlama bunu. Rehberlik, ilahi güç size gitmeniz gereken yolu gösteriyor. Kaderinize ve yaşam amacınıza bir başka parçası keşfediyorsunuz.
İletişim, çok yüksek iletişim becerilerine sahipsiniz. Bir diplomat, danışman, satış temsilci veya bir şirket yönetici de olabilirsiniz. Kayıplar, bak para ilgili kayıplar. Yakın gelecekte mali sorunlar bekleniyor. Durumu toplamak için gerçekten çok çalışmanız gerekecek. Dediğim gibi bak burada para konusunda bir hayal kırıklığı olabilir. Dedim bir kadın bir para alışverişiniz varsa bir hayal kırıklığı olabilir. Mesela paranızı vermeyebilir. Ee, bak bu kadın size zıt, bak bir düşmanlıklar olabilir. Onun için böyle şeyler, bu sadece bir kadın olmayabilir. Bak herhangi bir para alışverişi dikkat etmeniz gerekir. Ee, çünkü bazı sorunlar yaşayabilirsiniz. Kayıplar olabilir. Para kaybedebilirsiniz. Dediğim gibi uzun vadeli yatırımlar yapacaksınız arkadaşlar. Uzun vadeli, kısa vadeli yatırımlar bu da size hayal kırıklığı getirebilir. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımız sona erdi. Sizden ricam video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ve size güzel bir ay geçirmenizi diliyorum. Herkese zenginlik enerji diliyorum. İnşallah herkes açmak istediğini kapıları açar ve hoşça kal.